Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Ama bu sefer <clears throat> ne yapacağım? Arkadaşlar size bir tane e, yer göstereceğim. Burası neresidir? Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız onu siz bilirsiniz de. Bir yer göstereceğim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar deneme sürümünde Nether'a gitmek istiyorsunuz ama elmas da bulamıyorsunuz ya da mağara bulamıyorsunuz ya da ne bileyim obsidyen toplayamıyorsanız bu videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere bir Nether portalı göstereceğim ama tabii ki de yıkık ve hemen yanındaki e, mağaranın yerini göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu e, videoda böyle hiç şey yapmayacağım. E, şey e, köye falan gitmeyeceğim. Gördüğünüz üzere köy orada. Arkadaşlar başlangıçta başladık. Hemen bu yönden gitmeye devam ediyoruz. Bizim ünlü enkaz da burada. <laughs> Hemen buradan gitmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada çok size teşekkür ediyorum. Ee, deneme sürümündeki hata videoma gerçekten güzel bir ilgi gösterdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yani. Hatta birkaç kişi de yorum yazmış. Onlara da teşekkür ederim. Şu anda isimlerini bilmiyorum. Normalde isimlerini de söylerdim. Öyle arkadaşlar. Bugün size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ona deneme hatası dedik ama arkadaşlar ben bir PlayStation beşte rastladım o hataya. Bir de telefonda e, bir kere daha rastladım. Arkadaşlar bu arada diyorsunuz ki o PlayStation beşe Minecraft falan indirmişsin. Eğer ki arkadaşlar bu videoya güzel bir beğeni, daha doğrusu güzel bir ilgi gösterirseniz arkadaşlar PlayStation beşten ilk oyun videomuzu atacağım arkadaşlar. Buna eğer bu videoya güzel bir şey gelirse arkadaşlar cidden PlayStation beşten ilk oyun videomuzu paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim hangi oyunlar var. Arkadaşlar <clears throat> Battlefield doğru söylüyorsam beş var. O da ikinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Sonra Supraland var. Bunu bilmeyen çok kişi vardır ama yani bence aşırı zevkli bir oyun. Arkadaşlar sonra Uncharted dört ile Kayıp Miras var. Yani arkadaşlar bayağı şey var. O yüzden bence ee, bu videoya güzel bir ilgi göstermeye bence çalışın. Of aman düşmeyeyim. Böyle arkadaşlar başka ne var? Mesela Miles Spider-Man var. O da zaten bilen biliyordur. O da bence mükemmel bir oyun. Sonra ne var? Ee, Genelde böyle arkadaşlar. Bence seveceğiniz oyunlar var. İşte arkadaşlar dedim, bir daha söylüyorum. Bu videoya güzel bir e, ilgi gösterirseniz ben de hemen, hemen değil tabi de o oyun videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Bence çok güzel olacak. Hele ki öyle serilere başlarsak devamlı geleceğinden bence siz de merak edersiniz. Güzel olur. Arkadaşlar eğer konuşmamız, konuşmamı dinlemediyseniz hiç sıkıntı etmem zaten. Ben size burada rota gösteriyorum. Arkadaşlar buralardan geldik. Dağlardan geçtik, ettik vesaire. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya geldiniz ya. Şu mağarayı gördünüz. Okey, çok güzelsiniz. Şimdi arkadaşlar hop hemen yanında da obsidiyen, daha doğrusu Nether portalı kalıntısı var. Bakın arkadaşlar. Hemen buradan sandıktan kırılmazlık iki var. Tabi bunun büyüsü büyük ihtimalle değişebiliyordur. Arkadaşlar böyle şeyler alabilirsiniz. Çakmaktır, manyetittir, saattir, şunlardır, bunlardır. Eğer ben bunları istemiyorum, bunu zaten ne yapayım, bana tek gereken çakmak derseniz de ben bir şey diyemem zaten. Arkadaşlar diyeceksiniz ki tamam çok güzel de ben elmas kazmam yok. Ben bunları kazıp nasıl şey yapayım? Hemen arkadaşlar size bu mağaraya inin arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da mağara var hemen dibinde. Arkadaşlar şu suyu görüyorsunuz değil mi? Hemen atlayın ona. Güzel. Arkadaşlar şimdi ben çok şey gösteremeyeceğim. Çünkü yanıma hiçbir şey dahi almadım ama küçük küçük göstermeye çalışacağım. Buradan çıkabilir miyiz? Yok. Manyetitleri kullanıyorum. Bekleyin. Şöyle tamam. Arkadaşlar buradan çıkın. Zaten siz meşale bulduğunuzda daha iyi yaparsınız da. Buradan çıktığınızda gördüğünüz üzere elmaslar var. Burada herhalde dört beş tane elmas var arkadaşlar. Buradan da gelip elmas kazma yapıp obsidyen kazıp Nether'a gidebilirsiniz. Başka bir Minecraft videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.